Bahattin Erbaş, Güney Hollanda eski meclis üyesiyim. 2014 yılında ben Eyalet Meclisi'nde kendi meclis grubumu Fraksi Erbaş adına oluşturunca bana bütçe tahsis edilmişti. 2014 yılında yaptığım çalışmalarda ben bu bütçeden harcamalar yaptım. Yıl bittiğinde de bizlere, tüm meclis gruplarına 1 Nisan'dan önce mali raporumuzu sunmamızı istediler. Biz de 1 Nisan tarihinden itibaren meclis grupları olarak mali raporlarımızı sunduk. Bu mali raporlar bir dış mali müşavirlik tarafından da kontrol edildi. O kontrol sonucunda bazı tespitler yapıldı. Birçok meclis grubundan ek bilgiler, belgeler istenildi. Bu doğrultuda benim başkan olduğum Fraksi Erbaş'tan da bilgiler, belgeler istenildi. Ben Mayıs ve Haziran aylarında istenilen belgeleri, bilgileri sundum. Bu mali müşavirlik tekrar yeniden inceleme yaparaktan meclis komisyonuna rapor sundular. O rapora göre 2323 euroluk bir miktarın iç yürütmelik kapsamında yapılmadığı konusunda bir düşünce oluştuğunu, yine bazı harcamalarda toplam 6900 miktarlık bir harcamalarda da ek bilgiye ihtiyaç olduğu belirtildi. Bu karar aşamasında ben Türkiye'de olduğum için bu bilgileri kendilerine sunamayacağım için bana verilen bilgide, e-mail ile ulaştırılan bilgide benim meclis grubunun kararının sonbahara bırakıldığı duyuruldu. Ne yazık ki bu meclise sunulan yazı da basında haber olarak çıktığı için Hollanda basınında ve Hollanda basınında çıkan haberi tercüme ederek de bazı Türkçe yayınlar yapıldığı için orada haber amacından saptırılarak yansıtıldı. Sanki karar altına alınmış bir konu varmış gibi, orada işte bir usulsüzlük yapılmış gibi bir durum ortaya çıktı. Bu da beni rahatsız ettiği için bu akşam siz Türk basının seçkin ve önemli bulduğum arkadaşlarımı davet ederekten burada olayın böyle olmadığını, sadece benim bilgime başvurulmasına karar verildiğini, ben de Türkiye dönüşü bu bilgileri kendisine vereceğimi belirttim ve bu doğrultuda da önümüzdeki haftalarda bir toplantı yapılacak ve bu toplantıda da benim yapacağım açıklamalar doğrultusunda olay tekrar değerlendirilip meclis grupları başkanlarının da Onaylar alınaraktan meclise karar yönünde bir sunum yapılacak. Yani benim burada eklemek istediğim tek konu sosyal medyada da yer alan bu haberin asılsız olduğu, amacından saptırılaraktan yayınlandığının ben üzerine basaraktan vurgulamak istiyorum. Benim açıklamasını yapamayacağım, hesabını veremeyeceğim hiçbir konu yok. İleriki dönemde de ne zaman ki bu konuda bir karar alındığında da ben o kararı da sizler aracılığıyla toplumumuzla paylaşaraktan ne gerekiyorsa onu yapacağımı bildirmek istiyorum.